Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı işbirliğinde Körfez ve Kartepe hattında inşa edilen metro projesi inşaatında çalışan çok sayıda işçi zehirlenme şüphesiyle Seka Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Öğle yemeğinde çıkan tavuk yemeğini yedikten sonra baş dönmesi ve mide bulantısı şikayeti olan çok sayıda işçi Seka Devlet Hastanesi'ne geldi. Burada yapılan tetkiklerin ardından rapor alan işçiler dinlenmek üzere evlerine geri gönderildi. En az 50 işçinin yediği yemekten etkilendiği ifade ediliyor.